Recep ben de çek. Sen şimdi şey ekranı patlatırsan seni çek.
Kazancız, kazanamıyoruz, getiriyoruz. Burada kırk lira diyoruz, otuz beşe de veriyoruz, kırka da veriyoruz. Yemi içinden çıkamıyoruz yani bağlı. Ya sattığımız ucuz, aldığımız bağlı. Öyle ya.
Peki saat kaçta geliyorsunuz pazara?
Burada beşte kalkıyoruz köyde, ondaki sağını koyup da edesiye buraya gelesiye saat altı, altı buçuk oluyor, yedi oluyor işte, yedide geliyoruz, müşterimiz geliyor. Burada satıyoruz, ondaki gidiyoruz.
Beşte kalkıyoruz. Buraya gelesiye altı oluyor. Burada işte pazarda bekliyoruz. Müşterilerimiz gelince satıyoruz. Biraz pahalı olsa iyi oluyor ama biz pahalı istiyoruz. Müşteriler biraz düşük istiyor. Yem pahalı olunca emeğimizin karşılığını alamıyoruz biraz.
Direkt normal bir şekilde gidiyor bakalım. Ee, sabah altı, beş buçuk altı gibi buraya geliyoruz. E tabi haliyle biz de yöresel ürünleri satmak için uğraşıyoruz. Şu anda otuz beş kırk lira civarında yoğurtlarımız, kaymaklarımız on beş lira ile yirmi lira arasında bu aralarda gidiyor. Ama yemleri sorarsan yem ikiye katladı. Yemleri sorarsan yem ikiye katladı. E, yemler mesela şu anda yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş liraya kadar çıktı. yüz seksen de olabilir var. Ama